Captain Tsubasa Ace yeni başlayanlar için yapmamanız gereken hataları benim yaptığım anlatıyorum. Yani güzel bir başlangıç için ne yapmanız gerekiyor? Hemen başlayalım. Oyun Aralık iki bin yirmi üç yılında globale çıktı. Dena firması tarafından yapılıyor ama globale başka firmalar adı altında sürüldü piyasaya. Ücretsiz, S S R oranları çok düşük. Ben bu hesabı açtığımda oyun Sano ya da Misaki garantili otuz kırmızı bilette başlangıç transferi veriyordu. Artık o verilmiyor. Yani <clears throat> güzel bir forvet olmadan bu oyunda iş yapmak biraz zor. Yani şu an yeni bir oyuncu olarak başladıysanız forvetiniz, defansınız yok. Verdiği ücretsiz standart kırmızı biletlerle şu an Galvan alınıyor. Galvan da sizi hikaye modunda götürmez. Onu benim videoları takip edin ya da Ace'in global sayfalarına, global demeyelim de Endonezya, Malezya gruplarına üye olun. Onlar daha aktif. Ben bile üye oldum dün yani. Öyle düşünün. Şimdi oyunda Dupe çok önemli. S R ve S S R oyuncular var. S R Nakanishi'yi burada hikaye modumuz var. Oradan alıyoruz. S S R Nakanishi'yi hangi görevdeymiş öğreneceğiz şimdi. altıncı bölümü bitirdiğimizde S R Nakanishi'yi alıyoruz. Kaleci yoksa R oluyor. Onu söyleyeyim. Bu oyunda standart kırmızı bilette kaleci yok. Çok araştırdım, yok yani. Ondan sonra hikaye modunu geçmeye odaklanıyorsunuz en başta. Çünkü hikaye modunu geçtiğimizde gümüş top, oyuncularınızın enerjisi var, yoksa yenilemezseniz hiçbir hikaye modu, dirimlik hiçbirini oynayamıyorsunuz. Geliştirme içeceği var. Bunları hikaye modunda idle olarak kasıyor. Geçtikçe daha çok. Ve oyunda pişmeye başladınız. Oyuncularınızın yıldızlarını arttıracaksınız. İşte hız var, güç var.
Onlara size diyor potansiyelini arttır. Buralarda işte Burning Force bu kırmızı için, Jet Teknik yeşil oyuncu için falan. Bunları açıyorsunuz. Dördüncüsünü açmak için herhangi bir bölüm yok. En son oynuyorsunuz. Üçüncü seviyesini açıp dörde çeviriyorsunuz. on tanesi bir tane oluyor. Yani dört beş tane istiyorsa elli tane üçüncüden veriyorsunuz. Çok zor. Burada taktikler var. Oyunculara taktik basmak zorundasınız. Altın taktik çok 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 zor. Onu söyleyeyim. Ve bunları yaptıktan sonra Dream League abi. Bu oyunda ücretsiz oyuncuların her şeyini bu Dream League'e göre ayarlamanız lazım. Dream League'de ilk oynadığınızda popülerlik rankı var. En düşükte başladığınız için yani öyle takımlar gelecek ki mükemmel bir şekilde yendiğinizi sanacaksınız. Popülerliği atladığınız takdirde daha zorlu takımlarla Dream League'de botlarla karşı oynuyoruz. Geliştireceksiniz. Gördüğünüz gibi ben şu an Dream League'de yüz sekizinci sıradayım. Bir buçuk iki aylık bir hesap. Yani düşünün, o kadar aktif az var. Orta Doğu sunucusundayım ben. Ping daha yüksek olsun diye. Burada kupa rankları var. En düşük kupada haftada iki bilet. En yüksek kupada yani on iki standart bilet, beş altın bilet. Bunları zorlayacaksınız. Dediğim gibi popülerlikten altın top kasıyoruz. Bannerlara da geleceğim. Bir ayın sonunda ise Süperstar Kupası'nda olursanız ki olursunuz. Bir ay, yani iki ayda maksimum oluyorsunuz zorlarsanız. kırk standart bilet, on beş altın bilet ve bin altın top, yani yirmi altın bilet gibi düşünün. yüz yirmi altın bilette şimdi maç atalım ve oynanışı da göstereyim size. Oyunda dupe sistemi mevcut.
Otomatik ve manuel kendiniz oynayabiliyorsunuz. Oyunda üç gol attıktan sonra ayarı var, göstereceğim. Otomatik moda aldığınızda onu da göstereceğim şimdi yüklendiğinde. Yani otuz kırk saniyede üç gol attınız. Maçı oynatmadan bitiriyor. Yani bir taktik falan farmlarken çok güzel oluyor. Otomatik mod ekranın sağ üst köşesinde, tactical mod, kontrol mod. Bu oyunda Matsuyama orta sahada çalım atıyor. Orta sahanın az gerisinde. Tsubasa oyunun en iyi karakterlerinden biridir. O topu kaybettiğine bakmayın. Drive şutu vuracaksınız. Ceza sahasının bayağı bir gerisinden vuruyor. Hem de çok güçlü. Sano ya da ne derler Nitta herhalde, Misugi, Tsubasa, bunlarda şey var, e, Rovaşata, kafa, bunlar seçen topu tamamlayabiliyor. Hatta Conti'de bile var voley. Böyle oyuncuları bulmaya, takımınıza katmaya çalışacaksınız. Yani Misaki'nin çalımı çok güçlü. Bu bir yazıyor ya, o şeyin oluyor. Yani özel hareket yaptıktan sonra bir daha özel hareket yapıp pas attığınızda birbiriyle zincirleme bir efekt yapıyor ve ondan sonra özel hareketiniz daha iyi oluyor. Şimdi bir diğer konu karakter geliştirme ekranı. Ona da bu videoyu, ya sen nasıl adama top veriyorsun? Bu Victorino var ya, gönlümde yara ilk S S R'ımdır bu. Var ya, şuta basacağıma dribble'a gittim, bir seviye arttırdım. Adamın şutu iki yıldız, pası kayması beş yıldız.
Otoya bırakalım ya. Yener herhalde. Şimdi eser oyuncuları da göstereceğim sizin. Yani işinize yarayabilecek erken oyunda. Hatta orta üst bir seviyede götürür yani. Burada Quick End var. Ona bastığınızda sarı olduğu zaman. Şimdi gelelim. Dream League'i oynadık oynadık. Bize altın token veriyor. Onunla ne yapacağız? Bu da çok güzel bir özellik. Sezon mağazasına giriyoruz. Altın ayakkabı. Bu altın ayakkabı bütün oyuncular için geçerlidir. Çok değerlidir. Ayda dört haftada birer tane veriyor. Yani dört haftada toplamda dört. Silver Boot ise eser herhangi bir oyuncu için. Burada kendiniz seçmeli Legendary yani S S R oyuncu oluyor. Burada bakacaksınız bunların üstüne basıp bu Hyuga ve Tsubasa için. Burada Misaki, Sawada, Takeshi, Misugi ve Matsuyama'nın haftada dört dupesini alabiliyoruz. Burada Ishizaki, Urabe, Makoto Soda, Jito, kaleci de var mı? Var, doğru. Burada bu haftada bir, iki kereymiş. Tachibana kardeşler, burada Katse veya Genzo, burada da Nitta ve Sano'yu dupeleriyle geliştirebiliyoruz. Bir diğer konu parçacık. Bunları etkinlikten kasıyorsunuz. Buradan hangi oyuncuları alabildiğimiz limitli. Misaki var, Sano var. Ben burada elimde olmayan Urabe'yi alırım. Çünkü Urabe hem S S R hem de kolay geliştirilebilir. Burada her hafta Glory Fragment Book var. Buradan da gördüğünüz gibi Napo, Katz, Genzo bunları alabiliyormuşuz. Yani bunları biriktireceğim ben daha. Burada turnuva modları var. Bunları oynayacaksınız. Dream League maçı yendikçe burada on dört parçacık, üç kırmızı bilet, sekiz Glory Book falan. Bunları geçeceğiz.
Bir diğer konu karakter geliştirmede yapılmayacak şeyler. Birincisi, karakterinizin özelliğine bakacaksınız. Genellikle hiç seviye atlattırılmadığında ki öyle yapacaksınız ilk karakteri çektiğinizde. Özel hareketine bakın. Bu adamın ilk iki skillinde panter şutu ve dribble'ı var. Ben salak gibi gittim. Bir seviye atlattım. Bak gördüğünüz gibi tackle'la pasa gitti ne varsa. Yani adam şu an çöp. Oyunun başında yaptığım hata. Mesela Matsuyama. Buna basmadım, bekledim. Adamı görüyorsunuz. Tackle'ı full şey, dribble'ı full, tackle'ı sona geliyor yani. Tsubasa'da da öyle yaptım. Galvanel'e dün gördüğünüz gibi en önemli iki özelliği en sona yaklaştırdım. Bunlar da hiç bakacaksınız. Öncelik özel hareketi, yani blokçuysa bloğunu geliştirmeye bakın. Veriyor size dupesinde doksan fragman, üç skillini arttırıyorsunuz. Yani onları boş harcamayın. Biraz bekleyin bir. Öyle kullanın oyuncuları. Daha da anlatacak en iyi koç bence Kozochira'dır. dört üç üç. Onun bir altı Makoto Kitazume'dir. Bu taktik ise daha çok orta sahadan şut vurabilen oyuncularınız varsa Misugi'dir, Tsubasa'dır. Çalım ata ata gidecek, vuracak yani. Uzaktan şutu olan. Oraya da Sano'yu koyuyorsunuz tek forvete. Ya da Napo, Hyuga daha üstleri. Seçen topları ya da vurduğu top gol oluyor. Benim önerim hava şutu olan tamamlayabilecek bir forvettir. Daha da anlatacak bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi Dream League oynayacaksınız. Hikaye modunun altıncı seviyesini geçeceksiniz. Bir de eser olup iş yapan oyuncular var. Masao Nakayama. Bu adam iş yapıyor. Takasuchi, Nakanishi, Izawa. Tachi de Ishida'yla bir de Takeshi Kishida bu Koji Nishijo da iş yapıyor da ben pek beğenmedim. Sorimachi, Chisugi duruma göre hikaye modunu geçirir. Ama hikaye modu daha da üst seviyelere geçtikçe zorlaşıyor. Beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki eş videomda görüşmek üzere.